Bugün Solarçatı ile birlikte Bodrum'da bir güneş santrali çatı üstüne nasıl kurulur ve nelere dikkat edilir en başından sonuna kadar şahit olacağız. Santralimizin en önemli parçası fotovoltaik panellerdir. Yani daha çok bilinen adıyla güneş panelleri. Güneş panelleri gün ışığının enerjisini elektrik enerjisine dönüştürmeye yarar. Bu sayede biz bu enerjiyi evlerimizde kullanabiliriz.
Binanın yapısı düz bir çatı olduğu için bu çatıda herhangi bir delme işlemi yapmadan konstrüksiyonlar sabitlenerek bir iskelet oluşturuluyor şu an. Bu iskeletin üzerine de doğu batı yerleşimli olarak paneller yerleştiriliyor. Biz hem doğu batı hem de güneye bakan şekilde iki farklı yerleşim yaptık burası için ilk başta. Sonra hangisine daha farklı güç sığabildiğini, hangisinin daha verimli ürettiğinin fizibilitesini çıkardık. Bundan sonra karar verdiğimiz noktada da ev için en uygun kararı verip optimum bir sistem kurmaya çalıştık. Panellerimizin montajı neredeyse bitmek üzere. Panellerimiz konstrüksiyona 4 farklı noktadan vidalar yardımıyla tutturuldu. Bunun ardından panellerimiz kablolarla birbirine bağlanarak önce aşağıda invertere, sonra da oradan panoya bağlanacaklar.
Solar enerji sistemlerinde fotovoltaik panellerden gelen DC akım ve gerilimi şebekeye uygun hale getirecek ve evsel sistemlerdeki cihazlarımıza enerji aktarabilecek şekilde eviren cihazımıza biz inverter veya Türkçe adıyla evirici diyoruz. Bu cihazlar şebekeye bağladığımız sistemin gerilim ve frekans değerlerini alarak DC akım ve gerilimi bu noktaya aktaracak şekilde uygun hale getiriyor. Doğu-batı yerleşim yaptığımız sistemlerde minimum 2 MPPT algoritması, Maximum Power Point Tracking sistemi dediğimiz bir algoritma yürütmesi gerekiyor inverterin. Çünkü iki farklı açı yaratıyoruz çatıda ve bu iki farklı açıya bakan panellerin güç noktaları birbirinden farklılık gösterebiliyor. Dolayısıyla farklı MPPT'lere bağladığımız doğu ve batı yönlü paneller doğru algoritmayla beraber optimum gücü üretecektir. Fotovoltaik panel montajımız tamamlandı. Bir sonraki aşamada tüm aynı yöne bakan panellerin birbiriyle seri bir şekilde bağlanmasını sağlıyoruz. Doğu batı yerleşimlerde atlamalar, üçgen ayaklar arasındaki atlamalarda kablo eki kullanıyoruz. Şu anda ekibimiz bunun montajını yapıyor. Paneller birbirine bağlandıktan sonra ilk ve son panellerden çıkıp da inverter montajımıza, invertere doğru olan kablolamaya geçeceğiz. İnverter tarafında DC kablolamanın sonlamasını gerçekleştireceğiz.
Şu anda Bodrum'da yerel bir firmayla anlaştık. Normalde bütün ürünlerimiz IP65 ve IP66 korumalı bizim. Hem dışarıda bulunan inverter'ımız hem de panomuz. Ama bunun yağmur sularına yine IP66 korumalı olmasına rağmen yağmur sularından etkilenmemesi için ve zaten kuzey cepheye doğru koyuyoruz aslında. Kuzeybatı cephesine koyuyoruz pano ve inverter'ımızı. Fakat yine de üzerine bir tente yaptırıyoruz. Birazdan onun montajı tamamlanacak. Son rötuşları veriliyor. Yağmurdan ve güneşten etkilenmemesi için üzerinde bir tente var.
8.2 kW'lık üretimimiz Bodrum'da başlamıştır. Yatırımcımıza hayırlı olsun.